Herkese merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, falhaneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Her günün niyetine biliyorsunuz ki günlük açılımlar yapıyoruz. Bir gün önceden çekiyoruz videomuzu. Neden? Çünkü hepinize ulaşabilsin diye sevgili dostlar. Çünkü bir tık da geç yayınladığım için en azından diğer güne hitaben bir açılım yapmış oluyoruz. Bunu her gün tekrarlamaya çalışıyoruz zamanımız yettikçe. Ve sevgili dostum, senden niyetlerini, dileklerini şöyle sesli bir şekilde fincanımın içerisine söylemeni istiyorum. Şöyle bir sesli söyle ki doğa enerjini alsın diyelim bakalım bu enerjinin yansıması bizlere ne gibi etkiler sunacak, ne gibi şeyler gösterecek hep birlikte izleyip görmüş olacağız. Hadi bakalım. Neyse haliniz çıksın falınız dediğiniz fincanınızı şöyle bir açalım bakalım. Falın niyetinde şöyle güzel şeyler olsun. Kolektif bir açılımdır biliyorsunuz ki. Ve şöyle sizlere de göstermek istiyorum dostlar. Şöyle bir bakın isterseniz. Ben de e, fincanın içerisinde şöyle bir ekrandan bakıyorum. Evet. Evet. Hazırsanız başlayalım dostlar. Eğer fincanın içerisine e, baktıysanız. Şimdi burada fincanı açar açmaz biraz böyle nasıl desem şimşekler belirmiş. Son zamanlarda duygularınıza yön verememe gibi e, durumlarınız varsa dostlar, burada duygusal anlamda yaşamış olduğunuz zorlu bir sürecin üstesinden gelmeye çalışıyorsunuz. Yeri geliyor bazen yenilendim, değiştim diyorsunuz ama tekrar yeniden aynı şeyler nüksediyor olabilir sevgili dostlar. Ve burada şöyle söylemek istiyorum ki e, bu duygulara yön vereceksiniz. Harika şeyler gerçekleşecek ve şöyle söylemek istiyorum. E, birini hayatınızda öyle bir tanımışsınız ki tanıdığınız e, yerde hani diğer şeylere hep bir ya şüpheyle bakıyorsunuz ya da temkinli davranıyorsunuz. Yani onun size öğrettiği şey herkese güvenmemeniz. İşte insanlara karşı rollerimiz böyledir zaten. Ee, ya da insanların rolleri böyledir. Hayatınıza girerler. Hayatınızı eğer alt üst etmişlerse bir sonraki hayatınıza daha sağlam adımlarla basabilmek için yapmış olduğunuz bir e, ne derler enerjiyi sarf etmek gibi bir durum olacaktır. Ve siz burada eğer bir konuda mükafatlanmak istiyorsanız önce dikenli yollardan geçmek zorundasınız. İşte aslında bize bunu söylüyor. Birileri sizlere bir şeyler öğretmiş ve artık daha temkinlisiniz, daha ermiş gibi davranıyorsunuz. Daha böyle e, nasıl desem e, tamamıyla hayatın yüklerine yüklendiğiniz yerde işte o hayatın e, bazı alanlarını net bir şekilde çözebildiğiniz durumlarda olduğunu bizlere gösteriyor sevgili dostum. O yüzden burada e, kızma, etme ya da niye bunlar benim başıma geliyor deme. Çünkü bunlar senin için bir öğreti niteliğinde. Bunu da söylemek istiyorum. Ve devam edelim.
Ee, burada dostlar böyle dallarda bir sürü e, fındıklar görüyorum. Çok güzel böyle fındık, daha yaş fındık olarak böyle henüz böyle kaplı bir şekilde yeşil yeşil fındıklar görüyorum. Şimdi fındık zaten bolluk bereket sürecini bizlere gösterir. Genelde hani bu tür fındık, üzüm, işte farklı şeyler e, genellikle bolluk bereketi simgeler. Hatta neredeyse tüm meyve sebzeler için geçerli bir durum olduğu için. O yüzden hani e, anlamı bu şekilde e, nitelendirilir ve aynı zamanda bolluk bereketin yanında da gelecek, önünüze gelecek e, güzel yağlı bir fırsatı da temsil ediyor. Güzel yağlı bir fırsat aldığınız takdirde inşallah buraya da yazarsınız. Ben de mutlu olurum gerçekten. Ve e, güzel fırsatlar önünüze açılıyor sevgili dostum. Ve şöyle söylemek istiyorum, hayatından iki kişiyi göndermek istiyorsun ama sanki birine böyle bir boyunduruk mu desem, yani onu da demeyeyim, kaba tabirim olur aslında bilemem ama hani birilerinin hatırvari sözlerini e, hatırlıyor olabilirsin. Şöyle diyebilirsin, ya hani hatırı var en azından, hani bu onu bir kurtarayım gibi şeyler düşünüyorsan eğer, bu konuda da e, şöyle söylemek istiyorum, iki kişiyi hayatından çıkaramıyorsun. Yani onun hatırı var diyerek yapmış olduğun bir durum söz konusu. O yüzden sevgili dostum, burada hayatından çıkartmak istediğin insanlarla araya sadece mesafe koyabilirsin. Bunlar olacaktır. Ve fil dişinden şöyle bir kolye taktığını görüyorum. Böyle bildiğiniz fil dişi tarzında bir kolye olarak görünüyor burada. Genellikle hani kabilelerde tak, takılan kolyeler vardır ya, işte ya tahta olur ya fil dişi olur ya farklı şeyler olur, hayvan kemikleri olur. Yani onların e, bellice kendilerince kutsal bulduğu sembollerden birileridir genel itibariyle. Ve burada dostlar sizin de fil dişini takmanız, değer üstüne değer göreceğiniz söylemlerinizden dolayı insanların pür dikkat size odaklanacağı ve aynı zamanda aynı zamanda kolyede sorumluluğu bizlere gösterir. Sorumluluğunuzun üstesinden gerçekten on numara geleceğiniz durumlar olacaktır diyor burada. Yani sorumluluklar başarılıyor, insanlar gözünde değerleniyorsunuz, değer görüyorsunuz ve aynı zamanda e, siz de bu durumdan hoşnut kalacağınız e, mevzularda olacaktır diyor burada. Değerli bir eşya da alabilirsiniz. Değerli bir şey de kendinizce alabilirsiniz. Bu işte evdir, arabadır, e, arsadır, tarladır, artık neyse. Hani burada değerli bir şeye, bir şeyin sahibi olacağınızı da gösteriyor bizlere. İnşallah Allah herkese güzellikler nasip etsin. Dua etmeden duramıyorum. İnanın ki sizlere çok çok dualar etmek istiyorum. Çünkü hani sadece kendi mutluluğum için değil, başkalarının mutluluğunu da düşünmek zorundayız, öyle değil mi? Yani ben de sizlerin mutluluğunu düşünerek dualarımı ediyorum. İnşallah sizlere de ulaşsın diliyorum. Ve dostlar, Önünüzde elmas var. Elmasa bir tekme atıyorsunuz. Yani burada diyorsunuz ki önüme, yani gözümün önüne trilyonlarca parayı koysalar gözüm asla görmez. Benim için sadakat çok çok önemli diyorsunuz. Yani burada gözünüz tok olduğunu net bir şekilde gösteriyorsunuz. Harikasınız. Yani burada gözüm tok, gönlüm tok. Hiçbir şeye tamah etmiyorum. Hiçbir şeyi almıyorum ya da hani bana fayda sağlayacağını düşünmüyorum. Benim sadece e, gayem buradaki hayatta sevgi, sadakat e, gibi durumlar diyorsunuz sevgili dostlar. Ve burada işte dediğim gibi bir elmasa böyle bir tekmeyi sallıyorsunuz gibi görünmüş. Ve dostlar, ayağınızın altında yılan dolanıyor mu? Küçük bir yılan, yani siz bunun başına ezersiniz gibi görünüyor. O yüzden küçük yılanlara biz takılmıyoruz e, ya da onlarla e, sorunlarımızı gidermiyoruz ya da sorun etmiyoruz onları. Onları bırakıyoruz. Onlar kendi haline gidiyor. Tavus kuşu görüyorum. Tavus kuşu birilerini etki altına alabilmeyi söyler bizlere genel itibariyle ve aynı zamanda liderliği de temsil eder. Krallık, kraliçelik gibi bir süreci de temsil eder bizlere. Çünkü e, tavus kuşu genel itibariyle krallıklarda çok fazla broş olarak kullanılmış ve e, gerçekten liderliği aynı zamanda şatafatın bir gösterisi olduğu için, e, göstergesi olduğu için ve burada gerçekten şatafatlı bir süreç demeyelim biz bunu ama daha mülayim ve gerçekten sizin faydanıza sağlayacak işlerde güzel yararınız olacak şeyler olacaktır. Tavus kuşu bana bunu gösterir. Aynı zamanda devletle alakalı işlerinizdeki her şey de yerinde ve yolunda gidecek durumlarda söz konusu diyebiliriz sevgili dostum. Bunu gösterir. Birilerini etki altına alma, dişil enerji, eril enerji gibi kavramlarda karşı tarafı etki haline alma, etki tepki ilişkilerini çok fazla olduğu bir süreçte olacaksınız inşallah diyelim. Ve burada şöyle söylemek istiyorum. Tahtadan bir kapı. Genelde köy evlerinde olur dostlar. Hani tahtadan kapılar falan, böyle ahır kapısı ya da işte farklı yerlerde ee, şey mesela e, tavuk kümesi, normal şeylerde böyle tahtadan kapı yapılırdı çitlerin arasına. Aynı o şekilde bir kapı görüyorum. Tahtadan bir kapının olması burada sağlamlaştıramadığınız bazı durumlar olabilir. Yani bazı şeyler yani elinizden e, gelmeyebilir sevgili dostlar ve burada hani şunu düşünebilirsiniz. E, ben hani bir şeyleri sağlamlaştırmak istiyorum ama bunu da yapamadım. Ama hani ilerleyen zamanlarda bunu oluşturabilirim gibi düşünceleriniz varsa bazı düşünceler ve planları sağlamlaştıracağınız, yolunuza engel olan şeyleri ortadan kaldıracağınız ve aynı zamanda güzel kapıları aralamak istiyorsanız bu konuda da gerçekten böyle nasıl desem bir mücadele vereceğiniz durumlar olacaktır. Tahta kapı artık bizlere hani sağlam olmadığını gösterdi ve biz de artık bunu sağlamlaştırmaya çalışacağız da diyebiliriz. Üç kişi görüyorum. E, ortada sizi görüyorum. Yani siz böyle o kadar güzel giyinmişsiniz ki. Yani böyle nasıl desem elbiseniz renkli renkli, saçlarınız gerçekten gösterişli bir şekilde olmuş. Kadın olun erkek olun fark etmez. Ben burada sadece yorumlamalarımı yapıyorum.
Sembolleri yorumluyorum. Ve burada dostlar bu halde olmanız, iki kişinin de size doğru bakması şunu gösterir. Renkli kişiliğinizi dışa yansıttığınız, kaliteli ve konforlu bir hayatı sunarken başkalarına da bunu yapmaya çalıştığınız bir durumdan söz ediyor. Renkli kişiliğimi asla kendime saklamıyorum. Her zaman renkli kişiliğimi etrafıma da yaymaya çalışıyorum ve insanların da bu şekilde olmasını istiyorum diyebilirsiniz. Şatafatlı bir saç hayatınızda başkalarına karşı hayatınızı çok fazla açığa vermiyorsunuz. Yani içeride yaşadıklarınızı dışarıya yansıtmamaya çalışıyorsunuz. Bu çok doğru bir karardır. Yani tebrik ederim. Çünkü herkes genelde hayatını anlatmaya çalışır ya da göstermeye çalışır. Ama siz burada diyorsunuz ki ben hayatımı gizli yaşamak istiyorum. Kimsenin benim evimin içini bilmesine gerek yok diyorsunuz. Çok güzel bir şekilde harikasınız. Ee, ve bunu gösterir aslında. Ve burada e, el arabasıyla bir şeyler taşıdığınızı görüyorum. Hani bu da e, genel itibariyle bizlere tadilat, tamirat işlerini gösterir. Burada tadilat, tamiratlarla uğraşabilirsiniz. Ev işleriyle uğraşabilirsiniz. Kılıç görmek, kılıç güç demektir zaten başlı başına. Bir güç e, elde edebilecek ya da gücünüzü ortaya koymak için e, bir rant biçeceksiniz. Bunlar da olabilir tabii ki. O yüzden ilerleyen zamanlarda da sizler de böyle e, gücünüzü e, temsilen gerçekten güzel şeyler yapacaksınız diyelim. Ve şöyle tabağımıza bakalım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım dostlar. Ee, sadece ben sizlerden emeğimin karşılığını bekliyorum ve desteklerinizi gerçekten bekliyorum. Destekleriniz benim için çok kıymetli ve önemli. O yüzden e, sunmuş olduğunuz destekler için de şimdiden çok çok teşekkür ederim. Bunları yapmak ücretsizdir. Defalarca söylüyorum çünkü gerçekten dostlar e, insan alma verme dengelerini koruyarak böyle e, gerçekten o şeyi almak istiyor açıkçası. Ve şöyle sizlere de göstermek istiyorum dostlar. Bakar mısınız? Ortadaki büyük kuşu gördünüz mü arkadaşlar? Ortada kocaman bir kuş var. Harika. Çok güzel, çok güzel. Ve burada şöyle düşünebilirsiniz. Bir kuşun kanadının altına girebilmek, özgürlüklere kavuşabilmek, hayatta kendinizi sanki prangalara vurulmuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Özgürlüğünüze düşkün olabilirsiniz. Ve burada hani ben bir şeylerde özgürlük istiyorum. Şimdi herkesin özgürlük kavramı biraz daha farklıdır. Yani e, bu durum nedir mesela? Kimisi kıyafet özgürlüğü ister, kimisi e, iman özgürlüğü ister, kimisi e, eğitim özgürlüğü ister. Yani burada ya iş özgürlüğü isteyen bile var yani. Çünkü hani e, hanımının çalışmasını istemeyen erkeklerimiz de var, böyle bir durumda var tabii ki. E, ve onlar da iş özgürlüğü istiyor olabilirler. Şimdi burada özgürlük kavramı artık bir göreceli. Bu size kalmış bir durum. Hani ne konuda özgürleşmek istiyorsanız ya da size iyi gitmeyen bir ilişki var, ondan mı özgürleşmek istiyorsunuz? İşte burada e, bazı konularda bir özgürleşme süreci görünüyor, belli oluyor burada. Bunu söylemiş sevgili dostlar.
Araba görüyorum. Arabanın yalnız arka tekerleklerinin olmadığını görüyorum. Şimdi e, arabanın tekerleklerinin olması gideceğiniz bir yolda yani istemediğiniz insanlarla ya, ya da hani şöyle söyleyebiliriz aslında bakarsınız. Size fayda sağlamayan ve aynı zamanda sizi düşürmeye çalışan kişiler de olabilir. Yani buradaki bazı insanlara dikkat etmeniz lazım diyor. Arabanın arka tekerlekleri olmaması gideceğiniz yollarda beklenmedik insanlarla karşılaşabilirsiniz. Bu durumlar olabilir. İyisiyle kötüsüyle her şey oluyor. Başımızın üzerinde diyelim. Ee, ve şöyle söylemek istiyorum. Vücudunuzda herhangi bir şişlik var mı dostlar? Böyle bir nasıl desem hani elinin şu ucunda olur şişlik, işte e, ne bileyim sihir gibi şeyler olabilir, sivilceler olabilir tabii ki. Hani bunlarla alakalı şeyler varsa bunun şifasını arayacağınızı söyler ve bir, bir de şişlik de şöyle dedikoduyu anlatır dostlar. Yani birilerinin yersiz e, tuhaf yani anlamsız konuşmaları biraz e, sizde yan etki yapmış olabilir. Yani bu da yani insanlar benim hakkımda olup olmadık şeyler söylüyor diyebilirsiniz. Ve bunun e, devamında ciddi bir e, geri dönüşler de yapabilirsiniz tabii ki ama dikkatli olmak lazım. Bunu söylemek istiyorum sizlere. E, ve bir de dostlar şöyle söyleyeyim. Burada ağzınız çok net bir şekilde çıkmış. Ağzınız böyle e, gerçekten dolgun dudaklı bir şekilde çıkmış. Şimdi ağız zaten e, şöyle söylemek gerekir. Yani semboller içerisinde doğru iletişimi kurma, eğer e, doğru iletişimi kuruyorsanız yaratıcı bir e, yetkiye sahip olmuş oluyorsunuz. E, yaratıcılığınızı konuşturmuş oluyorsunuz. Eğer düzgün iletişim kurulmazsa da yıkıcı bir etki sağlamış oluyor. O yüzden burada söylemlerinize dikkat etmeniz gerektiğini gö- gösteriyor. Fincan uyarıyor bu şekilde. O yüzden dikkat ederseniz daha iyi olur. Ve burnunuzu böyle tutuyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Komik ama burnunuzu böyle tuttuğunuzu görüyorum. Şimdi şöyle her şeyde başınızı başınıza buyruk olmayan bir yapıda olduğunuzu gösterir burada. O yüzden hani ben başıma buyruk birisi değilim. Genel itibariyle insanlarla görüşüp tartışıp hani konunun ne olduğuna dair bir fikir beyan eden olursa fikri alıyorum tabii ki diyorsunuz sevgili dostlar. O yüzden burada e, korktuğunuz bir durum olmasın. Bu güzel bir şey. İnsanlardan fikir alacağınız ve ortak fikirlerle bir karara ulaşacağınız durumlar olacaktır diyor burada. Şimdi kartlarımla devam etmek istiyorum. Bakalım kartlar bizlere neyi söyleyecek sevgili dostum.
Bakalım şöyle ilk kartım kendince çıktı. Ve burada diyor ki talep ettiğin şeylerin karşısında eyleme geçeceksin. Yani talep ettiğin şeylerde karşı taraf senin için bir şeyler yapmıyorsa burada eyleme geçecek kişi sen olacaksın diyor. Yani bir şey buyurduk onu da yapamadınız, ben kalkar yaparım dermiş gibi bir durumda olabilir sizin için. Geçmişten getirdiğiniz bazı şeyler var çünkü atalarınızdan kalan bazı bedeller var diyor burada. Şimdi hepimizde atalardan kalan şeyler olabilir. Kimimizde rahatsızlıklar olabiliyor, kimimizde huy olabiliyor. Yani buradaki o e, atalardan kalan şeylere ya sahip çıkacaksınız ya da bazı bedeller ödenecek diyor burada sevgili dostlar. Ay kusura bakmayın. Ve burada diyor ki aktiflik gibi bir durum söz konusu. Yani son zamanlarda çok aktif tavırlar sergileyebilirsiniz. Çok fazla iş yapabilirsiniz. Çok fazla şeylerle ilgilenebilirsiniz sevgili dostum. Ve burada diyor ki sen hayatına böyle bir kalabalık bir dönemle başlayacaksın. Sıkıntılı bir sürecin sonuna geldiğini bilmen gerekir. Çünkü kaostan sonra gelen bir refah vardır. Artık iyileşme sürecindesin sevgili dostum. Ve burada bir gökkuşağının olması da her zaman söylüyorum, Japon mitolojisinde genelde cennetin kapısını aralayan yol olarak gösterilir. O yüzden e, buradaki durumlar senin için çok çok önemli bir e, mevzuda olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü hayatında iyileştiğin bir dönemde, renkli bir dönemde olduğunu da bilmeni istiyorum. Aslına bakarsan böyle bir durum söz konusu. Ve şöyle e, sizin için üç tane kart seçeceğim ve bu üç karttan birisi bir işaret kartı olacak. Bugün mübarek sizin için kartlar çıkmak istiyor gerçekten. Ve şöyle bir bakalım. İlk kartım çıktı. İkinci kartım da şöyle. Üçüncü kartımı da şöyle koyuyorum. Seçin dostlar. Bakalım hangi kartı seçiyorsunuz? bir mi, iki mi, üç mü? Yorumlarda da bekliyorum. Hangi kartı seçtiğinize dair yorumlarda da yazarsanız memnun olurum. Ve şöyle ilk kartı seçen dostlarla başlayalım. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş, yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştirmeye bak. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi senin için gelecektir. Merak ettiğini böylelikle öğreneceksin. Neyi merak ediyorsanız ilerleyen zamanlarda bu şey sizin başınıza gelecek diyor. Yani hayat size enerji gönderecek, yani bu konuda işaretlerini verecek diyor. İkinci kartı seçen dostlarım, hedefine ulaştın, çabaların meyvesini vermeye başladı. Mutlu olduğunda mutlu et, muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür et. Hepimiz bunu yapmamız lazım, öyle değil mi?
Genelde ben sevmem e, şu lafı, hani e, ona ne derler işte e, Allah alan el değil veren el olmayı nasip etsin diye. Hayır, yani herkes keşke durumu iyi olabilse, keşke hani e, kimsenin böyle bir şeye ihtiyacı olmasa, kimsenin alan el olduğu bir durum olmasa keşke, öyle değil mi? Hepimizin hep dua ettiği şeylerden bir tanesi gerçekten bu. Ve şöyle devam edelim üçüncü kartımıza ve burada diyor ki neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevini dosdoğru yaptığında ruhun zaten yükselişe geçecektir. Bu çok önemli. İtibar ve yükseliş görünüyor üçüncü kartı seç-, seçen dostlarım için. Ve burada diyor ki doğruyu yaptığında her şey senin önüne bir hediye gibi sunulacaktır. Ee, İnşallah önünüze hediye gibi şeyler sunulsun. Tabii ki sadece üçüncü kartı seçenler değil, herkes için söylüyorum ben bunu. Hep dua ediyorum. Ve sevgili dostlar, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden her gün olduğu gibi Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.